Arkadaşlar, E-Devlet üzerinde muayene katılım payının ne kadar kesildiğini göstereceğim sizlere. Öncelikle E-Devlet sitesine giriş yapıyoruz. Muayene katılım payını kurumlardan, Sosyal Güvenlik Kurumu'ndan yapacağız. Tüm kurumlara tıklayıp Sosyal Güvenlik Kurumu'na geleceğiz. Burada bak. Yine arama kısmına muayene yazınca da aynı yer çıkar. Bunu cep telefonundan da aynı şekilde yapabiliyoruz. Burada Sosyal Güvenlik Kurumu'nda genel sağlık sigortası uygulamaları var. Bakın burada. Pardon. Burada bakın. 4A, 4B, 4C muayene katılım payı sorgulama. Tıklayınca bakın karşımıza çıkıyor. Reçete tarihi, reçete numarası, aldığımız eczane, ilaç katılım tutarı, muayene katılım tutarı elden, muayene katılım tutarı, reçete katılım tutarı elden, reçete katılım tutarı maaştan, ilaç fiyat farkı. Hepsini aynı sayfadan görebiliyoruz. Yine bunun çıktısını almak için yukarıda yazdır butonu var. Buradan çıktısını alabiliyoruz. Kanalıma abone olursanız sevinirim. E-Devlet'le ilgili merak ettiğiniz, çekmemi istediğiniz videolar varsa yorum yaparsanız çekip yüklerim.